Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çoraptan kukla yapacağız. Yapmak için çorabımız var. Saçlarını yapmak için de ipimiz var. Ağzını yapmak için de kartonumuz var. Gözlerini yapmak için incir ve düğme var. Yapıştırmak için de son olarak bu eşyada yani silikon yapıştırmak için de silikon lazım ve çizmek için de kalem lazım. Arkadaşlar şimdi annem ağız kısmını gösterecek size.
Şimdi çocuklar bunu tek başınıza yapamazsınız. Annelerinizle birlikte yapacaksınız. Bir kukla için bir adet bu şekilde çorabın ağız kısmına yapıştıracağımız karton. İki tane de ellerimizi geçireceğimiz, bombelik verebileceğimiz, bunu süngerle de yapabilirsiniz. Şu şekilde duracak. Elimizi içine sokacağız. Hem kuklanın daha düzgün görünmesini sağlayacak hem de daha güzel kavrayabileceğiz. Şimdi arkadaşlar bu kartona, bu yaptığımız kartonu şu şekilde koyuyoruz. Yapıştıracağımız yerlere, bu iç kısmına bir sıra silikon gidiyoruz. Bunu isterseniz yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Elinizde ne varsa. Bunun amacı şurada şu şekilde bir boşluk kalması. Kuklayı oynatırken buraya böyle elimizi geçireceğiz. Şimdi aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Şimdi size bunu çoraba nasıl yapıştırdığımızı da göstereyim. Çorabın tersini çevirdik. Bunları da bu şekilde yapıştırdık. Arkası böyle elinin geçme yeri var. Buraya bolca yapıştırıcı ya da silikon fark etmez, ne isterseniz. Bunu bu şekilde katlıyoruz. Yani şöyle göstereyim. Böyle bir tarafını yapıştırdık. Buradan da çorabın üstüne aynı şekilde silikon sıkıyorum ve bu tarafı da üstüne katlıyorum.
Bu kuruduğu zaman iyice kurusun. Olacak olan görüntü ters çevirdiğimizde bu. Elimizi geçiriyoruz. Ve kuklanın ağzı hazır.
Arkadaşlar şimdi gözlerini yapıyoruz. Bakın burada gözlerinin üstüne incir koyduk. Şimdi gözlerini yapıştıracağız. Dur. Ay.
Buraya koyabilirsin bir tanesini.
Şöyle koyalım.
Bastır.
Arkadaşlar şöyle bastıralım. Şöyle.
Öbürünü de buraya bastır.
Şöyle koyalım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz bunu. İster mavi çorap, ister pembe çorap, ister mor. Hepsini yapabilirsiniz yani.
Oraya da sıkalım. İyice bastır anneciğim.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar nasıl oldu? Bakın. Nasıl? Bakın. Arkadaşlar saçlarını yapacağız. Bu son aşama. Saçlarını yaptıktan sonra kuruyacak ve sonra da çoraptan kuklalarımız hazır olacak. Arkadaşlar kuklalarımız hazır. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İyi eğlenceler.